Kız kapıyı aç, ben Azize.
Ayşe koş kapıya bak, Azize ablam geldi.
Kız ana. Bu mendebur karının ne işi var burada? Hem de gecenin bu saatinde. Gene ne dolaplar çevirirsiniz?
Kız tövbe. Kız aklını alır mı kızım? Ben Pembe. Senin arkından kalkıp dolap çevireceğim ha. Bir kızımın arkasından iç dolap çevirir miyim kızım?
İyi geceler.
İyi geceler. Kalkamadım Azize ablam. Hoş geldin canım, hoş geldin.
Hayrola Azize abla? Ne vardı akşam akşam?
Şey için gelmiştim ben. Şey için.
Şey için kız?
Ne için?
Ne?
Ne için?
Aa.
Ha, kazak için örnek almaya gelmiştim.
Kazak mı örersin yoksa başıma çorap falan mı örersin? Orasını Allah bilir Azize abla.
Sen ona bakma. Ne var Azize abla söyle.
Kız Pembe, başınıza talih kuşu kondu. Sultana çok ballı bir kısmet buldum.
Allah'ın severse. Kız anlat anlat, ben heyecandan öleceğim ha.
Aşağı mahallenin en zengini Kasım. Sultanı uğruna almak ister.
Kasım. Kasım dedi. Dur. Dur şimdi dur. Yavaş yavaş anlatasına. Keyfini çıkara çıkara. Ayşe kızım sen bize mutfaktan iki çay al da gel haydi haydi, laf dinleme. Kız abla sen zengin dedin değil mi? He? Sen oradan tekrar al bakayım muhabbeti. En sevdiğim bölümdür orası canım. Ya.
O kadar zengindir ki anlatmakla bitmez. Nereden başlasam bilmem.
Kasım.
Ha? Para babası.
Davulumun ipi kaytan, üstümde yoktur mintan. Sahur vakti geldi çattı. Uyan Fatoş'um uyan. Pembe abla, birazdan kişi özel Ramazan davulcusu hizmeti vereceğim sana. Bu kıyamı da unutma. <laughs>
Bismillah. Ne oldu? Arp mı çıktı be?
Sahur vakti geldi çattı. Pembe ablam da şafak attı.
Ya zevzekliğin sırası mı be dayı? Aa!
Sultan.
Sultan! Kızım dur be, ne oldu?
Aa!
Ne oldu, kalk. Kaldır. Kaldır. Ne oldu kızım? Ne oldu ha? Ne oldu? Ne oldu kızım, ne oldu?
Ana!
Ulan he?
Elektrikler mi gitti?
Niye karanlık her taraf?
Yok kızım, elektrikler duruyor be, nerede çıktı?
Elektrikler varsa niye yakmazsınız lambaları be ana?
Kız Sultan, ne oldu sana evladım, söyle bana ne oldu?
Kız ana. Göremem ben.
Nasıl göremezsin?
Hiçbir şey göremem. Kız ana neredesin?
Nasıl göremezsin sen Sultan, nasıl göremezsin? Ulan ne yaptın da kızı kör bıraktın ulan, ne yaptın ulan?
Basbayağı göremem ben.
Ay kurban olsun anası. Yok anam göreceğim.
Her taraf kapkaranlık.
Ay kız kör mü oldun yoksa sen? Ay benim talihsiz kızım Selim. Koş, nerede çalışırdı bizim doktor?
Hastanesinde abla.
Koş hemen götürelim bir taksi al da gel.
Ben de geleyim mi anne?
Dur ulan şimdi sen evde kalk, kalk kızım kalk, kurban olsun ana, kalk kızım kalk kızım kalk. Ay benim.
Ne olur bırakma beni ana.
Yok bırakmam ben seni, bırakmam.
Ana bırakma.
Eyvah görüyor musun be, gitti kızın gözü ama oldu.
Hemşire hanım, doktor bulun çabuk.
Nesi var hastamızın?
Ama oldu kızım, gözleri görmez.
Hemen şu yandaki odaya. Doktor bey içeride.
Gel gel.
Hadi kızım sağ ol evladım.
Allah Allah, bu saatte kim gelir? Aliş bakıver evladım.
Bakıver evladım. Allah börek var ya. Harika olmuş.
Afiyet olsun afiyet.
Harika.
Hıyar da harika olmuş.
Yunus baba, Yunus baba.
Ay! Ay! Ne oldu kız? Gecenin bu vaktinde ne işin var burada?
Sultan ablam kör oldu.
Ne?
Ne?
Ne? Ne diyorsun sen Ayşe?
Ne?
Kör oldu ablam. Annemler hastaneye götürdüler.
Hayda. Koş oğlum koş.
Sultan!
Ah kızım, ah kızım, ah kızım, ah kızım, ah. Ulan Selim. Ulan Selim. Selim. Ben sana ne diyeyim bilmem ki. Yaktın kızı. Ver şunu.
Vallahi görmeden oldu be abla. Yoksa ben sultana zarar vermek ister miydim?
Ulan dua et ki bu kız iyileşsin. İyileşmezse kendini ölümlerden ölüm beğen ha. Ağlama hadi.
Demek başınıza sert bir cisimle vuruldu.
Davulun tokmağıyla vurdu dayım. Allah'ın şaka yapardı. Ya açılacak mı gözlerim doktor?
Açılacak açılacak, meraklanmayın. Geçici bir görme kaybı bu. Bu tür vakalarda çok kısa bir süre sonra göz açılır.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Size bir reçete yazacağım. İlaçları kullanın, geçecektir.
Hemşire hanım bir ama hasta getirmişlerdi.
Evet, göz muayenesi bu tarafta.
Burada mı?
Ha, sağ ol.
Selim.
Selim.
Pembe abla.
Selim. Selim ne oldu lan?
Ne oldu? Sultan nasıl?
Şşt. Ne oldu lan?
Ne bileyim oğlum. İçeride muayene eder işte. Kız oldu ama.
Ya Selim ne oldu da Sultan böyle oldu be?
Sormayın. Ben Pembe ablama şaka yapardım.
Şaka yapardı. Şaka yaptın, şaka oldu.
Davula vuracaktım tokmakla.
Kafan kopsun senin.
Yanlışlıkla kafasına geldi. Nasıl oldu anlamadım.
Abi,
Biraz dikkat etsene. Lan senin yüzünden Sultanım kör olacak be.
Yapma Ferhat. Ya yakışmıyor.
Ya bırak hala ya.
Bırak abi ya.
Ya onun acısı kendine yeter zaten.
Ben de bileyim böyle olacağını ben.
Üzülme, her şey geçer, iyi olacak.
Babam da kolonya çiçek oldu ha.
Aa, doktor
Doktor Sultan, Sultan buradayım.
çıktı. Doktor bey, kızımın gözleri görecek mi?
Doktor bey, ne olur hayırlı bir haber verin bize doktor bey.
Hiç merak etmeyin. Şu ilaçları kullansın, her şey yoluna girecek.
Sağ ol doktorcuğum. Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbi. Kızım benim be ama oldu be.
Hadi yürü. La Sultan'a bir şey olsun görürsün.
Beyler, duyduk duymadık demeyin. Akşama kahvede iftar yemeği veriyorum. Alayınız davetlisiniz ha.
Helal. Vay be! Muharrem abime bak be! Ya Muharrem abi, bu Ramazan seni çok değiştirdi. Resmen bonker oldun şipşak. Hasta falan olmayasın.
<laughs>
Beyler, haberi duydunuz mu haberi?
Ne haberi lan?
Sultan kör olmuş Muharrem abi.
Ne dersin lan sen?
Nasıl olmuş?
Bir kaza olmuş galiba. Tak tokmakla vurmuş kafaya.
Selim, yaktı kızı Allah.
Yazık kıza ya. Allah acil şifa versin.
Kızım benim. Badem gözlü, sırma saçlı kızım benim. Kurban olsun anası. Sen hiç merak etme, açılacak inşallah gözleri. İnşallah açılacak.
İnşallah be abla.
Açılır değil mi ana? Hep böyle kalmaz.
Açılır kızım.
Ben bir dışarı çıkacağım. Bir işim var da.
Ulan seni ben. Ben seni ne yapayım?
Üzülme be evladım. Açılacak inşallah sultanın gözleri.
Ya nasıl üzülmeyeyim be baba? Üzülme demesi kolay. Çık lan.
Üzülme, ben falına baktım. Aydınlık, ferahlık olacak inşallah.
Bak, anamın da içine doğmuş be Ferhat. Üzme artık kendini bu kadar be.
Kalkın ya, burada kendi kendimizi yiyeceğimize yanlarına gidip destek olalım. Kötü günde moral verelim.
Ha.
Babam doğru der. Hadi.
Hadi gidelim be baba, hadi gidelim.
Hadi.
Benden de geçmiş olsun deyin güzel kızıma.
Söyleriz nene.
Ah.
Geçmiş olsuna geldik be Pembe.
Hoş geldiniz. Geçin oturun geç.
Ah. Ah. Sultan. Nasılsın Şahanem? İyileşme var mı hiç?
Yeme.
He?
Yeme.
Yok ulan koklarım be.
Geçmiş olsuna geldik Pembe.
Ne olsun. Hoş geldiniz.
Yavaş yavaş görmeye başladı mı bak? He?
He, başladım başladım. Yayın gelir ama çok ağır yağ yapar. Hangi kanala çeker anlamam. Dalga mı geçirsin?
Dur, dur.
Hiçbir şey göremem.
Yunus ne olacak bu kızın hali beyi? Hiç iyileşmez bu.
Canınızı sıkmayın. Yavaş yavaş olacak inşallah.
İnşallah. Çok korkarım. Ya Allah göstermesin ben ölürsem.
İnşallah.
Ya.
Allah söyletti bak. Dört gözle bekleriz. Ben içimden geçeni yüksek sesle mi söyledim? Pardon.
Lan şey derim. Ben ölürsem derim. Bu kıza kim bakar böyle ama haliyle?
Saçmalama be. Biz ne güne duruyoruz? Sultan benim de kızım sayılır.
Gelinim desen daha iyi olur baba.
Tabii be. Bakma biz kedi köpek gibi kavga ederiz sizin aileyle ama canımız gibi de severiz sizi.
Deme kız. Hakikaten mi seversiniz?
Severiz be.
Canım.
Sen hariç tabii.
Allah. Güzel Allah. Yeğenimi gözlerini aç yarabbim. Yanlışım varsa düzelt Allah'ım ama yanlışlıkla vurdum ben o tokmağı. Sen büyüksün Allah. Aç sultanın gözlerini. Abi.
Ferhat.
Söyle Şahanem.
Ya doktorun dediği gibi gözlerim hemen açılmazsa? Ya kör olursam? Yine de sever misin beni?
Ya o ne biçim laf Şahanem? Ben seni yüreğimle severim. Gözlerin görmesin ne fark eder ki? Yeter ki yüreğim beni sevmeye devam etsin.
Canım benim. Çok severim seni be Ferhat.
Ben de seni Şahanem. Ben de seni. Gel.
Ya buyurun gelin oturun. Top patlayacak şimdi. İlker hurmaları getir oğlum. Çabuk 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 çabuk.
Çok geçmiş olsun Sultan kızım. Çok üzüldük.
Sağ olun komiserim.
Doktor ilaç verdi ama dur bakalım komiserim.
Geçer inşallah. Geçer.
Birkaç güne kalmaz gene eskisi gibi olur her şey.
Ayrola siz niye geldiniz?
İftara şipşak.
İftara.
Ha iftara.
Oruçlu musunuz siz?
Ha.
Oruçluyuz tabii Yunus Baba.
Ah kızım, ah.
Ben de oruçluyum valla.
Ağzınızdakiler peki?
Sakız Yunus Baba.
Kraker.
Sakız orucu bozmuyor ki. Ne gülüyorsunuz?
<laughs> Allah Allah.
Rüstem haklı şipşak. Kraker de bozmuyor galiba. Değil mi Rüstem?
He.
Ya.
Beleşçi sizi bedava mezar bulsanız girersiniz ulan. Hem oruç tutmazsınız hem de iftara gelirsiniz.
Bırak otursunlar, bırak. Hadi.
Komiserime dua edin. Geçin hadi oturun.
Hadi geçin lan geç. Geç hadi geç.
Allah!
Daha ezana var, daha ezana var. Bekleyin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ha çocuklar, ezan okunuyor. Hadi iftar vaktidir. Allah kabul etsin.
Hurmalardan buyurun.
Pideyi ver şipşak.
Hurma.
Alayım ben de.
Of, aman.
Allah.
Aman. Oh be.
Bir yere kaybolmayın ha. İftardan sonra fasıl var.
Allah!
Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. O gül benim hayatımdır, ölürüm de vermem ele. O gül benim hayatımdır, ölürüm de vermem ele. Yar yar aman, yar yar aman, yar yüreğim oldu keman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.